Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Su basman balkon için atıldı. Yanımda Halil abi var. Halil abi, takipçilerimize bir şeyler de seni sevmişlerdi. <laughs> Dostlarım Halil abi zaten tanıyorsunuz.
Çok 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 teşekkür ederim.
Güzel yorumlar gelmiş sana.
He.
Balıkesirli ustalar falan filan.
Ben evet.
Dostlarım Halil abi olmasa gerçekten biz bu işlerin içinden çıkamazdık. Zaten takip ediyorsunuz, görüyorsunuz. O yüzden ben de hani Halil abiye minnetim var. Zaten artık o sıradan bir usta olmadı. Artık o da bizden bir parça oldu. O yüzden aslında Halil abi yaşça büyük. Ama ben onunla iyi bir arkadaş da oldum. Ya kafa dengi bir adam. Zaten dostlarım ben biliyorsunuz daha önce de başıma hep kendi yaşıtlarımda problemler yaşadım Antalya'da. Burada bir karar aldım. Kendimle yaşıt insanlarla arkadaşlık. Yani arkadaş olma, öyle dostluk yapmayacağım ha. Sen ne diyorsun Halil abi bu duruma?
Ben de
Ben hani hep biraz kendi yaşlarımdan Türkiye'de mesela biraz kazıklar yedim Antalya'da.
evet, evet, evet.
Tuhaf şeyler yaşadım biliyor musun abi? Hani sana da ufaktan anlattım ya işte başımıza bir şeyler geldi. Köpeklerimiz zehirlendi.
Benim benim yaş 66.
Evimiz soyuldu falan. Ha.
18 yaştan beri ben inşaatçılıkla uğraşıyorum.
Evet.
18 yaşımdan beri inşaat.
Dostlar bakın şurada Süleyman abi var. O bir abi daha var. O da 2-3 gündür geliyor. Dur onlara da gidelim. Süleyman abi şey... Ha?
Halil, alız bekle altlara.
Dostlarım Süleyman abi Halil abinin amcası oluyor. <laughs> Süleyman abinin de çok büyük emekleri var.
Öyle.
Çak Süleyman abi.
Şart.
Bu abimiz de bayağı dostlarım yeni gelmeye başladı o. Ekibe yeni katıldı da bayağı o da iyi çalışıyor.
Yani.
Sağ olsunlar. Herkesin burada emeği var.
Biz ya.
O yüzden teşekkür ediyorum onlara. Süleyman abi bugün biraz mutsuzsun be Süleyman abi. Niye böyle?
Yok yok.
Kamerayı mı <laughs> Dostlarım bakın Süleyman abi kafa dengi biraz kameradan gerildi herhalde. <laughs> Süleyman abi biraz gerildi. Bak Halil abi rahat gülüyor. Hayatı takmıyor. <laughs> Lolo.
Ya bu işler
<laughs> Halil abi kendini videolarda izliyor musun?
bir
Hiç izledin mi?
izliyorum, <laughs> izledim.
Oğlan izletti mi sana?
Oğlan izletmedi de izleriz.
Bu videoyu izle kendin.
Tamam.
Dostum Halil abi ilk bilmiyordu YouTube olayını. Ben anlattım ona. Abi biz niye seni çekiyoruz biliyor musun dedim. Niye? İnternete koyuyorum ama internete neye koyduğumu bilmiyor. Burada hani ben mesela işleri yapıyoruz ya aşama aşama. Onları çekiyorum ama Halil abi tabii ki adam uğraşmıyor işlerle, internet falan. Ben bu arada Halil abiye, bu ekibi güzel dostlar. Tavsiye ediyorum.
Mesela Balıkesir ve ilçelerinde inşaat işiniz olduğu zaman Halil abinin ben en son ev bitince numarasını bırakacağım. Yani il böyle il dışına gitmiyor ama Balıkesir ilçelerine gider. Gördünüz dostlarım, yani şu kısmı 4 günde yaptı adam. Tabii hepsi birlikte yaptılar. Halil abi tek bir şey değil de hani hep birlikte yaptılar. Bayağı
Balkonu 1,5 günde yaptık.
Evet biliyorum. Dostlarım dün bu balkon bakın yoktu burada.
Yoktu.
Taş bile yoktu. Dün bura taş geldi. Dündü değil mi Halil abi o siz?
Evet, evet, evet.
Bugün bakın su basman, bu su basman öyle küçük bir su basman değil. Bakın yüksek, büyük. Kaç metre var bura? Balkon.
25 metrekare.
Değil mi? Nereden? Konteyner kadar var yani. Konteynerden daha uzun hatta. O yüzden dün burada böyle bir şey yoktu. Bunların hepsi bir de şeyle harçlar karıldı. Böyle mikserle falan gelmedi dostlar bunlar. Yani adamlar gerçekten maşallah. Biraz nazar değdi Halil abiye de. Kendini öldürmek istedi bir gün. Bu düştü. Burnunu mu vurdun?
Bir dakika bakalım, bir az daha çeksin, öbürkünlerin arasında da.
Dostlarım şimdi işte artık tahtaların ölçülerini alabileceğiz. Hani çatı için. Çünkü bunu yapmamız gerekiyor dedi Halil abi. Ondan sonra çatıya geçeceğiz. Abi senin isim ne?
Nizamettin.
Nizamettin abi, ben ne yaptığımı biliyor musun şu an?
Ha.
Bu nereye gideceğini biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
YouTube'u duydun mu? YouTube.
Ha.
Orada kanalımız var bizim.
Ha.
Bunu mesela birçok ülkeden, birçok yerden insan izliyor. Yani şu an sen ünlü oldun.
Ha. Tamam.
Ben sana göstereceğim sonra.
<laughs> Tamam.
Nereden izleyeceğini. Akıllı telefon kullanıyorsun değil mi?
Ya.
Tamam, göstereceğim sana.
Tamam.
Dostum adamlar hani iş güç şeyindeler ya, öyle YouTube bizim gibi gençlerin gibi ne olduğunu tabii ki tam anlamıyorlar.
Yani bilmiyorum.
Ama Halil abi çözmüş olayı. Çünkü onun oğlan beni zaten daha önceden görmüş YouTube'da, tanımış.
Hayır.
Vay be Halil abi, sen de ünlü oldun ha.
Evet efendim.
Efendim efendim, vay Halil abi bağlamalar çekti. Dostum gerçekten bu adam bizde hakkı çok olacak. Yani şu camları mamları adam kendi koşturdu dostum. Ben ne geldi? Çünkü ben tek gidiyorum ya, bu fiyatlara bunları alamıyorum. Ama o Halil abi geldi benimle, bayağı pazarlık etti bunlar için.
İyi ya, inanamıyorum dostum. 1,5 günde bakın miksersiz bunu attı adamlar. Yani şaşırdım kaldım ya. Balıkesir'de ustalar mesela yaşları var ama iyi çalışıyorlar dostlarım. Adam şurayı 3 günde yaptı ya. Su basmanı ördü. Yani gerçekten hızlı gidiyor dostlarım. Gördüğünüz Antalya'da paramızla iş yapamadık, yaptıramadık. Burada parasız yani yapabiliyorum. Ha tabii hala biraz iyilik de yaptı bize. Hani tabii ki herkese böyle yapar mı bilmiyorum. Adam dostlarım traktörünü her gün burada çalıştırıyor. Buraya kim gelir traktörüyle çalışır? Yani bunlara falan öyle para almıyor. Biraz bana yardım ediyor. Sağ olsun. <coughs> Bu arada şöyle bir aşağı ineyim. Karaca. Lan aklım Karaca'ya gitti ana. Manken. Gel. Senin gözüne bir vislin sıkmamız lazım. Gel bakayım gözüne. Bakayım. Dur aç. Sen toz mu girdi? Ne girdi orana? Ustam biraz çapaklanma yapıyor. Şu var ya sağ gözü. Sizden sol. Ona vislin sıkmam gerekiyor. Şimdi bugün su basmanı bitirdik. Geri koyun ahırına geçtik. Boyalar her şey hazır dostlarım. Sadece ufak çatı matı işleri var. Onlar kaldı. Onu da başlandı bir gün. Sağ olsun. Yapacak bu biliyorsunuz koyun ahırını Halil bana hediye yaptı. Malzemesini al dedi. Ben yapacağım dedi. Şurada tahtalar hazırladık. Ondan sonra şurada var tahta. Tavukçuklar ne yapıyorsunuz? Bunlar da buraya aldım, geziyorlar. Nerede sizin diğer ekip? Bir tanesi eksik. Ha şurada. Gel. Geç geç geç. Bunlar da bir yem vereyim. Dostlar bakın şeyler hazırlandı. Tahtalar buralara girecek. Bir bakayım diğer taraftan patlama var mı? Ha bakın bu duvardan hiçbir şey çıkmamış. Oradan delmişler. Dostlar burayı da biliyorsunuz at hocamız var, artık o da bizle. Burayı o temizledi. Şimdi buralar kireç yapılacak içerisi. Ki hani bit, pire, cart curt olayları var ya, o daha iyi biliyor. Ondan sonra dışları boyanacak, ahşaplar boyanacak, muhteşem olacak. Şu önü de sonra bir düzelteceğiz. Ne göreceksiniz zaten. Yani işler toparlanıyor dostlarım. Şimdi bura bitireceğiz. Oranın şeyi tamam. Çatıya geçiyoruz. Büyük bir ihtimal yarın ustalar izinli.
Ha, Herkül'ü de göstereyim usta. Halil abi pardon.
Dur dur, acele etme.
Dur yardım edeyim dur. Adama bak ya maşallah. Dur ben de alam. Ah. Çavuş. Dostum çavuş iyi. Durumu burada zaten görüyorsunuz. Bir de biliyorsunuz Herkül'le çavuş bir ara kavga ettiler. Çavuş zincirini çıkarttı. Nasıl oldu onu anlatayım size. Bu zaten zıplıyor havaya. Zıplıyor bakın. Şu elimde şöyle düşünün. Bakın. Böyle zıplıyor. Zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. En sonunda şurada bir kalıyor zincir şu kısımda. Tabii biz bunu görmüyoruz. Ondan sonra çavuş onu da hoplatıyor gidiyor. Tabii videoda bin bir türlü bizi linç etmek isteyen insanlar var dışarıda. Kalbi kötü. Yok işte bilerek yapmışız, yok şu. Ya kardeşim benim böyle şeyler yapmama gerek yok. İhtiyacım da yok. Herkes kendini bizle karıştırmasın. Herkül değil. Bu arada bu köpekler dostum çoban köpekleri. Zaten videoda belli, elimde kayıtlar var. Güvenlik kamerası var. Olaylar nasıl geliştiğine dair. O yüzden kimseden çekincem yok. Burada olabiliyor. Toplu biz köpek besliyoruz. İlla ki girer. İlla ki tartışma çıkabiliyor. Kazalar olabiliyor. Bak bunu çiz ne yapıyor? Herkül. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Dostum Herkül burada. Gel. Gel. Dostum durumlar bu şekil. Şimdilik videomun sonuna geldik. Daha güzel videolarla yeniden karşınıza çıkacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.